Selamünaleyküm arkadaşlar, canlarım, can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı sabahlarımız olsun, hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Allah'ım günümüzü hayır ve mübarek, kazasız, belasız geçirmeyi nasip eylesin canlarım, can dostlarım. <clears throat> Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. Sabahleyin kalkıyoruz, hep söylüyorum Allah'ım, güzel Allah'ım. Bugün de beni sabaha çıkardın sağ salim. Aldığım nefese, verdiğim nefese sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun güzel Allah'ım, güzel. İşte kalk, yat, kalk, otur. Ömrümüzden gidiyor, bir gün daha gidecek bakalım. Gece gitti arkadaşlar. Dünden yaptığım köftem var. Yoğurdum var. Olmazsa olmaz limon hep zaten yanında. Pekmezimiz var, kendi yapmışlar. Çocuğum almış, Allah razı olsun. Peynirimiz var canlarım, can dostlarım. Oh, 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 oh. Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Çayın kokusu da bir değişik. Çocuklar getirdi, çok güzel, çok da hoşuma gidiyor. Allah razı olsun. Allah'ım işlerini güçlerini rast getirsin. Allah'ım ayaklarına taş değmesin, gözlerine yaş gelmesin inşallah canlarım, can kuzularım. İşte öyle canlarım, bugün benim babaanne iki gündür ekmeği az yiyorum bakalım. Dün de söyledim videoda canlarım, can dostlarım, bugün dişlerimi takacağım. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım. <laughs> Evet canım. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, huzurlu takarız. Doktorumuz öyledir. Hamide teyze inşallah bir sıkıntı çıkaramazsın. Bize yardımcı olacaksın. İşte ağzıma koyunca hemen ne bileyim bir değişik oluyor. Kusmam geliyor, bulantı geliyor. Alışırız inşallah canlarım can. Akşam köftelerimizi yaptık. Son halini tekrar gösterdim arkadaşlar. Tekrar birazını böyle tavada kızarttım. Birazını da tekrar kızarttım. Tepsiye koydum. Sosunu hazırladım, fırına sürdüm. O daha çok güzel oldu. Evet. Evet canlar bakın. Kalanı da böyle yaptım. Benim o babaanne de marifetler çok. Evet canlar bak gördünüz mü? Aman aman bismillahirrahmanirrahim. Buzdolaba koydum şimdi bunu. Bayağı da donmuş gibi. Evet.
Videoda büyük görünüyor da o kadar büyük değil canlarım. Ama hep kıyma. Arkadaşlar videoyu gösterdiğimden önce kıymayı ayrı yapacaktım. Sonra kıymayı da katıverdim. Videoda da söyledim. Yarım kilomdan azdı, yarım yarım kilo. Evet. O bir kalan sulu köftemizi de tamamen soğuttum. Kuşanımı boşalttım. Çocuğum gelecek, bugün beraber yiyeceğiz. Evet canlarım, can dostum. İşte bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bakalım akşama kadar zaman ne ister, neler göreceğiz, neler yapacağız. Hepimiz beraber göreceğiz canlarım, can dostlarım. Tabii ki dişiye gidince orayı göstermiyorum. Çekim izin vermiyorlar. Evet canlarım. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın canlarım, can dostlarım. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abonelerimiz ücretsizdir. Yorumları beklerim. Abonelerinizi beklerim. Reklamları atlamayın canlarım, can dostlarım. Reklamları sonuna kadar izlemenizi isterim canlarım, can dostlarım. Evet. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.